Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün Minecraft Survival serimizin ikinci bölümünde sizinle birlikteyim. Öncelikle e, biraz patates buldum ve havuç buldum video değilken. E, hemen bir çapayla oraları düzleyelim. Hmm. Şöyle şöyle. Lan yeme salak. Burada patates olsun. Şunları pişirelim. Et varmış da burada. Bu bölüm hayvan çiftliği yapacağız. Ama odun lazım bize. beş tane var, etmez ki. Bir balta yapayım ben o zaman. Dur. Şundan yapayım, ne olacak? Ha varmış lan, Allah belamı versin benim ya. Mal. Cık. Mal gibi. Allah Allah ya. Büyümeye başlamış şunlarla. Biraz gelip şey kasacağım. Ağaç kasacağım. Keşke timber mod olsaydı ya. Şöyle bir kırıyorsun hepsi dökülüyor. Neyse yüklerim belki. Nereye yapsam ki hayvan çiftliğini lan? Ama onun için buğday veya şey gerekli. Tohum. Yeter bu kadar. Aman neresinden? Arkadaşlar Euro Truck Simulator çekeceğim de müziğin sesi benim sesimi yatıştırıyor. Onu düzelteyim, oyunun şeyini çekeceğim, videosunu çekeceğim. Dur. Nasıl yapacağım ben şimdi bunu? Böyle. Böyle. Fence gate nasıl yapılıyordu lan? Tam tersi. Evet, bir de bundan bir de fence yapalım. Şöyle yapalım. Büyük olacak bayağı. Şu şekil hemen iki tane kalsın bize. Ha geliyormuş lan. Ne ara? <laughs> Ay.
Lan. Ne koyacağım senin kapı gibi. Öncelikle bana bir kum lazım. Şöyle bir kapatacağım. Aman neresinden neresinden. Ardından Euro Truck Simulator çektim. İşte dediğim gibi sesim yatıştırmış müziğin sesi. Amına koyacağım öyle müziğin ben. Onu bir yapayım da arkadaşlar düzenli şekilde o da gelecek. Tam oldu la. Şunu gör. Akşama geçe başım kavadayılara. Şuradan biraz bir şey toplayayım. Ha çıktı. Şimdi tavuk bulacağız. Aa ev yok ama. Evi kaybederiz. Aa koyun var. Koyun için buğday gerek. Uf, buğday gerek bu salaklara. Uf sana salak. Oradaki yukarıdakiler ne lan? Benim Minecraft'ım neden kasıyor? Hmm. Bilmiyorum. Çıkmış ya Allah belanı. Tavuk falan da yok ya. Başlayacağım. Aman neresinden neresinden. Aa, iron. Ateizer. Ya da bu bölüm madenlere gidelim ya. Boş verin şeyi. Hmm. Aman neresinden neresinden. Ay senin tavuk gibi beni attın ya. Dur dur dur. Şunu bir off yapacağım. Ha şu. Amına koyayım bu ne? Daha çok kasmaya başladı lan. Ananı sikeyim sizin hepinizin amına koyayım. Evi kaybedecek. Çık. Tavuk mu lan o? Amına koyayım yok.
Arkadaşlar bugün madenlere giriş yapalım o zaman. <clears throat> Ee, şey ben bir videoyu durdurup resmini ve yükleyeyim. Anam maden. Oğlum kanyonmuş lan bir de. Heh. Burayı şey yaparız arkadaşlar. Buraya gireriz. Ben videoyu durduruyorum burada. Resmini ve yükleyip geliyorum. Evet yüklerim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağ üstte. Şuradaki suyla insem mi ki la? Buradan nasıl çıkacağım ben şimdi? Ha zümrüt buldum lan. Ayrı olması gerek değil mi? Vay anasını, zümrüt buldum. Lan kassana şunu. Su nereden geliyor ya? Allah Allah. Lan! Ananı avradım. Sikeyim seni. Almıyorum amına koyayım. Dursun orada. Hmm, amına koyacağım. Yanında odun üç tane var. Allah belanı versin. Allah Allah ya. Crafting bench'im yok. Arkadaşlar özür dilerim. Şuradan üç tanesini sileceğim. Bir taneden bir şey olmaz ya. Allah Allah. Ne olacak? Affola arkadaşlar, yani bir taneden bir şey olmaz diye düşünüyorum ben. Abartmayın artık. Kömürleri al. Gelsene evladım. Zümrütü al. Village'i bulsak şey yaparız. Üf, takas yaparız. Ananı avradını sikeyim. Amına koyayım senin. Hay ananın götünden sikeyim. Lan çık.
İyi oldu la bu ikinci bölümden kamyon oldum ama. Torcum var mı lan yanında? Yok. Bir bok göremiyorsunuz değil mi? Ben de göremiyorum. Küçücük bir şeymiş la bu. Bir tane zümrüt buldum. Bitti. Devamı yok. Arkadaşlar hızlı ilerliyoruz. yirmi bir abone olmuş. En son öyleydi. Teşekkürler bizi destekleyene, destekleyenlere. Yani abone olmaya devam edin. Ben şuralarda bir yerlerde iron gördüm ya. Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Hadi gülüm. Lan çık. Hadi lan. Oh, çıktım. Abi aldım. Ananı avradım. Oo, korktum. Ananı sikerim, çıkmıyorum oradan, amına koyacağım. Senin gibi şeyin amına koyayım ben ya. Aa, teyzeler bunu da açıklayın. Nerede amına koyayım? Oyun sinirime gitmeye başladı. Kılıcım yok değil mi? Yok. Allah Allah. Evim nerede benim ya? Ev daha gözükmüyor. Gel. Amına koydum gel. Sana gel. Put. Nereye gidiyorsun amına koydum gel. Maden değil. Aa maden. Aa yeni anam. Şuradan bir su alayım da.
Hadi amına koyayım ya. Tamam. Ay. Şunu al. Bitmiyor da amına koyayım şu kömürler. Video birkaç dakika olmuş. Ben bir bakayım ya. Fazla olduysa. Neyse bir bakıp geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. on iki dakika olmuş daha. Az. yedi dakika falan daha çekerim. Gece oluyor. Sikim değil mi amına koyayım? Oruçlu oruçlu küfür ediyorlar. Bak sinirliyim ben. Aha lav. Lav kova. Ha kovam da var. Alırım ben o şimdi lav. Amına oğlum. Amına oğlum soktum. O ne lan, diamond mı? Yok lan, ne diamond'ı? Evet, daha deminkinin şeyi varmış la burada. Büyü. Devamı varmış. Görmedik. Almayacağım kömürleri. Bir diamond bulamadık la. Kaçıncı kattayız? yirmi sekiz. Ananı sikeyim, korktum. Şuradakileri alayım da altıma doğru kazacağım. Alta doğru. Şuradan başlıyorum alta kazmaya. Ben bir arıyım, ben bir arıyım. Çiçek çiçek dolaşırım, bal yaparım. Yanlışlıkla screenshot aldım. Bir kömür şey yapalım ya. Olmuyor böyle. yirmi tane yapalım. Ben bir arıyım, ben bir arıyım. Çiçek çiçek dolaşırım, bal yaparım. Ama arı. Ananı sikerim, korktum. Bu ne lan? O kızıltaş. Ben bir arıyım, ben bir arıyım. Kesin şimdi bana arını sikeyim senin falan diyorsunuz değil mi? Kızıltaşı götüme mi sokacağım ben ya? Çık lan çık, boğuluyorum çık. Şuradan daha da bir kazalım. Iron.
Ben bir arayım, ben bir arayım. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Kızıltaş. İnmiyorum lan orada. Lan bu katlarda altıma doğru kazıyorum. Beynimi sikeyim. Hani en dibe kadar indik, bir bok yok. Diamond yok, bir bok yok lan, bu ne? Ben bir arıyım, ben bir arıyım. Çiçek çiçek dolaşırım, bal yaparım. Aynen öyle. Bu ne arkadaş, bir diamond bulamadık ya. Siktir et, uğraşamam seninle. Amına koyayım ya. Ben böyle işi sikerim ya. Diamond bulamadık, bu ne lan? <clears throat> Diamond. Neredeyse çıkar amına koyacağım. Diamond ananı sikeyim. Şöyle yukarı doğru bir çıkayım. onuncu katlarda oluyor ya. Niye yavaş kazmaya başladı bu yara? Çiçek çiçek dolaşırım, bal yaparım. Bir yanım. Ben bir ineğim, ben bir ineğim. Sen orospu çocuğusun. Of, vay amına koydum diamond'ı. Ne oluyor lan dışarı? Biraz şunu da kazayım, kırılacaksa bak. İyi o. Lan iron'dan başka bir bok çıkmıyor ya. Neyse ona da razıyım. Bana ne madem. Maden madendir. Kömür görsem onu alacağım. E amına koyayım, hadi çıkması lazım artık ya. Şuna bak. Iron'dan başka bir bok çıkmıyor. Ah, kırıldı o da. Ben bir arayım. Ben bir. Neyse hiç gerek yok. Bu, bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Abone olmayı unutmayın. Ee, videomu beğenmeyi unutmayın. Devamı gelmesi için. Çünkü.
Neyse arkadaşlar, bu, bu kadar da. Şöyle bir küçük bir ev gibi bir şey yapacağım buraya. Videodayken büyüteceğim yani burayı. Ee, şu kadarcık bir şey yeter ya. Buradan devam edeceğiz. Hiç eve kadar çıkmayacağım. O da kırıldı. Var bir tane daha. Ee, bu, bu kadar da arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Cidden. Hızla ilerliyoruz ama siz de abone olun yani. Size destek verin. Hadi hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Sikeceğim kaç defa söyleteceksiniz. Abone olun lan.